Şimdi biz bunu Kürdistan halkının elli yıldır verdiği e, direnişten bağımsız göremeyiz. E, ve bu e, süreçte Kürdistan halkının direnişinin e, bir meyvesi olarak gelişen bir süreç. Ve bu e, sürecin, bu çözüm sürecinde de Kürdistan halkının tutumu üzerine zaten Koma Amed buraya geldi ve biz Kürdistan halkı olarak bu özellikle bir direnişin merkezinde Zekiye Alkanların uğruna feda olduğu bu merkezde bu konser adı altında bir direniş sembolünü yaşamak elbette Kürdistan halkı için paha biçilemez bir şeydir.
Hey, test.
Ee, ve bizim tek düşüncemiz bu heyecanı Kürdistan halkı olarak bir sanat komününün bir e, direnişinde hep beraber komünleşerek göstermektir.
Test prova iki.
Şimdi bu e, devletin kesinlikle Kürdistan'da yapmaya çalıştığı apolitikleşmiş, e, yoz ve dejenere yeni bir nesil yetiştirmeye çalışmasından kaynaklanan bir şeydir. Ama hiçbir şey unutulmasın ki Kürdistan gerçekliği ve Kürdistan gençliğinin gerçekliği her zaman kendini konumlandırması gereken yerde konumlandırabilecektir. Ki bizim yerimiz komündür, direniş komünüdür ve bir sanat kolektifinde, bir sanat komününde ve biz bu direnişte biz burada kesinlikle müziklerimizi, öz kültürümüzü, protest direnişimizi gösteren komün sanatlarını canlandırmaya geldik. Bunun ötesinde bir şey yok. Bu devletin kesinlikle Sur'da veyahut Nevroz alanında, yani direniş alanlarında yaptığı e, apolitikleştirme, nesil yozlaştırma nesil projesine karşı Kürdistan gençliği tam olarak burada bir sanat komününün protest ve direniş şarkılarını dinlemeye gelmiştir. Bu en büyük cevaptır bence.